Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün şimdi deney yapıyoruz. Biz şimdi Ne olduğunu biliyor musunuz içinde? Yumurta akı karbonat. Şimdi sirkeyi ilave edeceğiz ve köpükler oluşacak. Hazır mısınız? Hazırız. de aynı olur. İkisinde de aynı. İnşallah, de aynı. Evet, tamam. İnşallah kabarır. Bilmiyorum artık. İlk defa deniyoruz. Biz de sizinle birlikte. Eee? O kadar mı? O kadar o kadar. Çek çek Evet bak kabardı kabardı taşı Taşsın. Altına bir şey dokunmadık ama. Evet taşsın taş taşsın. Üfle üfle kızım üfle üfle. <laughs> çıkacak şimdi. Haa dur. Gördünüz mü? Ne oldu? Taşacak. <laughs> Taş mıydı? Taş.